Sevgili arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir deneme çözümü yapacağız. Denemede yer alan eski Türk Edebiyatı sorularına yanıt vereceğiz. Vakit kaybetmeden bildiğiniz gibi sınava az bir zaman kaldı. Elimizden geldiği kadar denemeleri yetiştirmeye çalışıyoruz. İlk sorumuz bir teknik soru arkadaşlar. Mihri Hatun'a ait matla ve makta beyitleri verilen bu gazelde. Matla ilk beyitti. Şiirin, gazelin veya kasidede de aynı şey söz konusu. İlk beyti, makta da son beytiydi. Matla beytinde yer alan bir mısra gazelin makta beytinde tekrar edilmiş arkadaşlar. Bu teknik soruda reddi matla, matlanın bir dizesi tekrar edildiği için reddi matla adı veriliyor. Buna çok benzeyen bir sanat olan reddi mısra ile bunu karıştırmayalım. Seçeneklerde yok ama reddi mısra gazelin matla dışındaki beyitlerinden bir dizenin, bir mısranın maktada tekrar edilmesi şeklindeydi. Burada yer alan mısra berceste o meşhur beyitler, söyleyişlerde atasözü değerinde işlem gören atasözü gibi meşhur olmuş beyitlerdi. Mısra Azade tek dize olarak akıllarda kalmış dizelerdi. Tecdid-i matla, matlanın gazelde yeniden kullanılması uzun gazellerde tercih edilen bir usuldü genelde. Zatül Metale'de çift matla ya da çift kafiye taşıyan beyitler için kullanılır bir tabirdi. Sorumuzun doğru cevabı reddi matla olacak. Şimdi sevgili arkadaşlar bir edebi sanat sorusu tarif de edilmiş dehr bağında. Dehr, dünya, cihan anlamına geliyor. Dünya bağı sanat olarak aslında bir teşbih-i beliğdir. Yani dünyanın bağa, bahçeye benzetildiği bir teşbih-i beliğdir. Fakat burada bu ifadenin hem kendinden önceki bölüme hem de kendinden sonraki ikinci dizeye bağlı, anlamsal açıdan bağlı olmasıyla yapılan edebi sanat sorulmuş. Genellikle bizim birinci dizenin sonunda gördüğümüz bir sanattır ama yer yer başka dizenin farklı yerlerinde de görülebilir, ortasında da görülebilir, başında da olabilir. Yani dikkat etmek lazım. Yani kendimizi bu sanatın hep böyle birinci dizenin sonunda yer alacağı şeklinde şartlandırmamak lazım. Yaygın kullanımı, yaygın örnekleri buralarda. Ancak yine de sihri helali tanımlarken bu sanatın sadece birinci dize sonunda olmadığını bilelim. Burada kinaye yoktur arkadaşlar. Rücu zaten bir şairin söylediğinden vazgeçtiği, yok, hayır, hata ettim, galat ettim, galat söyledim gibi ifadelerle fikrinden caydığını belirten ifadelerle yapılan çok belli bir sanattı. Tarsi ahenkle ilgili birinci dize ile ikinci dizenin ahenk açısından uyumuyla alakalı bir ahenk sanatıydı. İade biçimsel bir sanattı. Dolayısıyla burada sihri helal cevabına ulaşacağız. Fakat şimdi yer oldu kulağa diye başlayan bu dizeden ben kuşku duymuştum. Ve zaten bildiğimiz Fuzuli'ye ait meşhur bir şiirin bir beyti olduğu için orijinalini de sizlerle paylaşmak istedim. Hem de sihri helal burada nasıl yapılmış onu göstermek istedim. Aslında burada soruda yer oldu şeklinde verilen ifade yeter oldu. Zaten veznine de baksanız bir hecenin eksik olduğunu görürsünüz. Yeter oldu kulağa bangı rihlet dehr bağında. Yani dünyanın bağında, dünya bağında göç çanları gelir oldu kulağa. Dünya bağında kulağa artık göç çanları gelir oldu. Yani göç çanlarıyla ne kastediyor şair? Göç, rıhlet dediğimiz şey mecazen ölüm anlamında da kullanılır. Yani dünyadan öbür dünyaya, öbür ahirete göç etmek anlamında. Göç çanları artık yani yaşı ilerlemiş veya ölümü hisseden bir şairin ruh halini düşünelim. Göç çanları gelir oldu. Hala ne duruyorsun? Sevgilinin yanağını izlediğin yetmez mi? Şimdi birinci dizeye bağlı olduğunda anlam bu. İkinci dizeye bağladığımızda da anlam şu arkadaşlar. Kulağa artık göç çanları gelir oldu. Dünya bağında hala ne duruyorsun? Sevgilinin yanağını izlediğin yetmez mi? Hatta dünya bağında sevgilinin yanağını izlediğin yetmez mi şeklinde de sonuçta sevgilinin yanağının hani gül olarak da düşünülmesiyle bağda olması mantıklıdır, bir araya getirilmiştir. Yani Fuzuli kelimelerle oynayan bir şairdir. Sihri helal sanatını da belki de Türk Edebiyatı'nda en çok yapan bir şairdir. 16. yüzyıl şairi Fuzuli. Burada da hem birinci dizeye hem de ikinci dizeye bağlanacak şekilde anlamsal olarak bu ifadeyi kullanmış. Bu sanatı arkadaşlar sihri helal diyoruz. Soruda yer aldığı şekliyle beyit çok da anlamlı olmuyordu. O yüzden beyitin aslını da göstererek bu şekilde izah etme gereği duydum. Şimdi bir yine beyit verilmiş. Bu beyitle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. <clears throat> Lebi ile dişleri yağdına yaş döker emri, denizde dürrü yetimi, karada abı hayat. <clears throat> Bir gazelin makta beytinden alınmış olabilir. Şimdi makta son beyitti ama gazelde şairler genellikle son beyitte mahlaslarını söyledikleri için bunun makta olma olasılığı yüksek. Büyük ihtimalle. Müzeyyel gazellerde bu hususun olmadığını biliyorsunuz. Çünkü mahlastan sonra bir ya da birkaç beyit eklendiğinde gazel müzeyyel hale gelebiliyor. Böylece mahlas beyti içeride kalıyor. Ama büyük ekseriyetle makta beyti aynı zamanda mahlas beyti de olabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla zaten olasılıklı yazıldığı için evet. Müfrettir. Müfret kendi arasında kafiye taşımayan beytin dizelerinin kendi arasında kafiye taşımamış haline deniyordu. Dolayısıyla müfret de diyebiliriz buna. Hüsnü tahallüs yapılmıştır. Bu neydi? Hüsnü tahallüs şairin mahlasını hem mahlas olarak hem de kelime anlamıyla beyte uygun düşürecek şekilde kullandığı örneklere hüsnü tahallüs örnekleri diyorduk. Burada emri ifadesinin emirle, emre ait, emirle ilgili şeklinde bir anlamının beyte bir katkı sağlamadığını, dolayısıyla böyle bir kullanımın olmadığını görüyoruz. Yani cevabımız hüsnü tahallüs yapılmıştır olacak. Yine de diğerlerine bakalım. Leb, ab hayat, dişle dürriyetim arasında lef neşir sanatı vardır. Şimdi yukarıdaki ifadelere bakalım arkadaşlar. Sevgilinin dudağı ab hayat olarak görülmüş. Dişleri de dürriyetim. Dürriyetim daha önce bir denememizde çözmüştük.
Büyük, tek, iri, inci anlamına geliyordu. Dolayısıyla denizdeki iri inci, karada da hayat suyu olan sevgilinin dudağı ve dişlerinden bahsediyor şair. Bunu okuyucu birinci dizedeki bu iki unsuru, ikinci dizedeki dürriyetin ve ab-ı hayatla ilişkilendirebildiği için bu sanata lef-ü neşir sanatı diyoruz arkadaşlar. İkinci mısrada imale vardır. Denizde dürriyetimi, karada ab-ı hayat, ra hecesinde imale söz konusu arkadaşlar. Şimdi taktiği de gösterelim. Cevabımız tabii ki hüsnü tahallüs olacak ama taktiğini de gösterelim imaleyi göstermek adına. Şimdi kalıp mefailün, feilatün, mefailün, feilün arkadaşlar. Lebiyle diş, leri yağdı. Bir imale burada var birinci dizede. Soruda yok ama birinci dizede de imale var. Aklınızda bulunsun. Nayaş döker, mefailün, emri, fa'lün. Şimdi bakın 3 feilatün bir feilün kalıbında da söylediğimiz feilünle biten bütün kalıplarda görebildiğimiz bir özelliktir. Sonu feilünle biten kalıplarda arkadaşlar fa'lün şeklinde de takdi etmek bu beyitleri, bu dizeleri mümkün. Burada da şair fa'lün olarak takdi etmiş. İkinci dizeye bakalım. Denizde dür, mefailün, riyetimü. Yetimü de bakın burada ulama yapılmasının vezne bir sıkıntı yaratmadığını söyleyelim. Dolayısıyla yapılabilir. Ama burada mutlaka bir imale yapacağız. Bu iki sarı yerin dışında mü'de de bir imale yapmak gerekir. Karada, bakın karada da ra hecesinde imale yapmamız gerekiyor. Çünkü fa hecesine denk geliyor. Karada a, b hayat, feilün. Bakın burada fa'lün olan, fa'lün olarak takdir edilen kalıp burada feilün olarak takdir edilmiş. Yani şöyle bir kural yok. Beytin birinci dizesinde fa'lün ise ikinci dizesinde fa'lün olmak zorunda değil arkadaşlar. Dolayısıyla şair istediği dizede fa'lün taktiğini uygulayabiliyor. İkinci dizede ra hecesi, sararttığımız ra hecesinin dışında mü hecesinde de bu zaten bizim imale işaretimiz arkadaşlar. Burada da imale söz konusu. İki tane imale var. Sorumuzda ikinci mısrada imale vardır diyordu zaten, sayı vermemişti. Bu da söylenebilir seçeneklerden bir tanesi oluyordu. Şimdi arkadaşlar gelelim hüsnü tahallüse. Mahlası kelime anlamıyla da kullanma, beyte uygun düşürme sanatı. Baki'nin de çok yaptığı, bazı şairlerin yine sıklıkla kullanabildiği bir sanat arkadaşlar. Minnet hüdaya devleti dünya fena bulur. Baki kalır sayfayı alemde adımız. Şimdi birinci anlam şu, adımız alem sayfasında baki olarak kalır. Yani bizim adımız bakidir, mahlasımız bakidir ve baki olarak kalacaktır. Ama baki kelimesi ne demek aynı zamanda kelime sonsuza dek anlamına geliyor. Adımız alem sayfasında sonsuza kadar kalacaktır, kalır şeklinde şair hem kelime anlamını hem de mahlas olacak şekilde bakiyi kullanmış. İşte buna hüsnü tahallüs diyoruz arkadaşlar. Beytimize dönelim. Emri'de böyle bir durum, böyle bir anlam özelliği söz konusu değildi arkadaşlar.
Bir diğer uzun soru arkadaşlar, İnşadan nesirden sorulmuş, süslü nesir tarif edilmiş ve buna göre aşağıdaki eserlerin hangisi süslü nesir örneği değildir? Bildiğimiz gibi nesirde 3 nesir çeşidi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi sade nesir. Genellikle halkın anlayabileceği dil dediğimiz, terkiplerin az olduğu, Arapça, Farsça unsurların az olduğu, cümlelerin kısa olduğu, anlaşılır bir dil dediğimiz nesir türü sade nesirdir. Genellikle dini, didaktik, ahlaki pek çok eserde, halka yönelik yazılmış eserlerde sade nesir tercih edilir. Süslü nesir ise daha çok katiplerin, medrese tahsili görmüş bazı yazarların sanat gayesiyle yazdıkları nesir çeşididir. Aslında bu ikisi arasında kalana da orta nesir diyoruz arkadaşlar. Hangisi süslü nesir örneği değildir? Tacü't Tevarih, Tazarruname. Bu seçeneklerde Tazarruname'yi aday mutlaka duymuştur zaten. Sinan Paşa'dan duymuştur. Meşakkul Uşşak, Dürretü't Taç, Miratül Memalik. Şimdi arkadaşlar burada biz Miratül Memalik, Seyid Ali Reis'in Miratül Memalik adlı gezi yazısı da dediğimiz eserine ulaşıyoruz. Fakat burada eserlerin hani müelliflerinden de söz edelim. Başka sorularda da karşımıza çıkabilir. Tacü't Tevarih Hoca Saadettin'in bir eseridir. Tazarruname az önce sözünü ettiğimiz gibi Sinan Paşa'nındır. Meşakkul Uşşak Nergisi'nindir ki Veysi ve Nergisi'yi arkadaşlar süslü nesir dendiğinde aklımıza getirmemiz gerekiyor. Sinan Paşa'yı unutmamamız gerekiyor. Burada Seyid Ali Reis'le, aday Seyid Ali Reis'le Hoca Saadettin'in Tacü't Tevarih arasında kalabilirdi. Ama Miratül Memalik süslü nesir örneği değildir arkadaşlar. Yine Dürretü't Taç'ta Veysi'nin eserinde bir parantez açalım. Eserin tam adı aslında şu: Dürretü't Taç fi Sireti Sahibil Miraç. Bu bir arkadaşlar siyerdi hatırlarsanız, Veysi'nin siyeriydi. Tamamlayamadan vefat etmişti. Sonra Nabi tarafından bir Zeyli Siyeri Veysi adında bir eser yazılmıştı. Bunu da belirtmiş olalım. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Miratül Memalik olacaktı. Şimdi aynı şiirden alınan bu beyitlerin nazım türü sorulmuş arkadaşlar. Esti nesimi nevbahar, açıldı güller subhtem, açsın bizim de gönlümüz, saki medet sun camı cem. Cem'in kadehini bize sun, bizim de gönlümüz açılsın. Çünkü ne oldu diyor? Nesim esti, güller açıldı, sabah vakti güller açıldı diyor. Kim diyor? Nef'iye ait bir beyit arkadaşlar. İkinci beytte de bu devam ediyor. Bu tasvirler devam ediyor. Nesim ılık rüzgar anlamına gelir. Sabah ılık esen, hafif esen rüzgar anlamına gelmekle beraber bahar rüzgarı olarak anlamlandırılır. Zaten Beyit Nevbahar'la başlamış. Nevbahar ilkbahardır. İlkbaharı anlatan, konu olarak ilkbaharı anlatan manzumeler Bahariye olarak adlandırılır. Seçeneklere bakalım. Temmuziye, Temmuz sıcaklarını anlatır. Berfiye, kar yağışı, kar yağışına ait tasvirlerin olduğu şiirlerdir. Sayfiye, yaza ait şiirlerdir. Hazaniye, sonbaharı anlatan eserlerdir. Burada Bahariye'nin dışında, Bahariye dendiği gibi ilkbaharı anlatan eserlere Rebiiye, burada Rebiiye denmiş ama Rebiiye olacak. Rebiiye şeklinde de adlandırıldığını, çünkü ilkbaharın bir diğer adının Rebi olduğunu belirtmiş olalım. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar B seçeneği olacak. Bir nazım şekli sorusu, yukarıda tamamı verilen. Bu tamamı verilen ifadesine bakın, her soruda nazım şekliyle ilgili her soruda soru kökünde yer alan bu ifadeleri çok iyi analiz edelim. Çok dikkat edelim bu ifadelere demiştim. Burada da tamamı verilenden şunu anlayacağız. Tamamı 4 dize arkadaşlar. O yüzden tamamı 4 dize ise murabba seçeneğini adayımızın mutlaka elemesi gerekiyor. Çünkü murabba bentlerden oluşur. Terbi yine tamamlamalı bir nazım şeklidir ve bentlerden oluşur. Dolayısıyla daha soru kökünden hareketle eleyebileceğimiz iki tane net seçenek var. Murabba ve terbi seçeneğini eliyoruz arkadaşlar. Bu bir rübai midir? Tuyu mudur, kıta mıdır? Kıta aslında beyitlerle yazılır. İki beyitlik kıtalar. Kısmen bazı kaynaklarda böyle yazıldığı da oluyor. Ama kıtada matla beyti yoktur arkadaşlar. Mizaç, ilaç, kafiye dizilişine baktığınızda bunun bir kıta olamayacağını, hani iki beyitlik bir kıta belki olabilirmiş kuşkusunu da gideren bir kafiye dizilişi var. Dolayısıyla kıta da olamaz. Tuyu ve rübai elimizde kaldı arkadaşlar. Şimdi bu iki nazım şeklini kafiye dizilişinden ayırt edebilir miyiz? Mizaç, ilaç, olmuşam, ihtiyaç. A, A, X, A. Tuyu'da bu kafiye dizilişi kullanılıyor mu? Evet. Rübai'de kullanılıyor mu? Evet. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? İkisi de tek dört dizeli tek bentten mi oluşuyor? Evet. Burada arkadaşlar yardımımıza kalıp yetişecek. Aruz kalıbı. Tuyu aruzun iki failatün bir failün kalıbıyla yazılır. Rübai sadece rübaiye has aruz kalıplarıyla yazılır. Dolayısıyla burada <clears throat> ey tabibi, hazıkı, nazik mizaç, sen bilirsin haste gönlü, me ilaç, ey gönül ile sana kul olmuşum, şive ile, naz ile ne ihtiyaç. Bakın failatün, failatün, failün. Çok net. Saydığınızda da 11 heceye denk gelir. Dizeleri saydığınızda 11 heceli bir kalıptır. Aruz kalıbıdır çünkü bu. Dolayısıyla tuyu olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Rübai kalıbından dolayı rübai olamayacağını da böylece belirtmiş olalım. Dediğimiz gibi soruya soru kökünde yer alan tamamı verilen ifadesinden murabba ve terbiyi eliyoruz. Nazım kafiye dizilişinden kıtayı rahatlıkla eleyebilirsiniz. Aslında beyitler şeklinde olmamasından da kıta elenebilir. Ama yine de kuşku duyarak kafiye dizilişine bakalım. Kalıbından da tuyu seçeneğine ulaşmamız mümkün. Üslup özellikleri dikkate alındığında bu beytin aşağıdaki şairlerden hangisine ait olduğu söylenebilir. Şimdi üsluba göre şairi bulmak. Şimdi bu seçeneklere bir bakalım. Baki, Şeyhülislam Yahya, Hayali, Nedim. Baki, Şeyhülislam Yahya ve Hayali klasik üslubun şairleridir arkadaşlar. Nedim'in tabii birbirinden farklı şiirleri, farklı üslup özellikleri görülen şiirleri de olmakla beraber klasik tarzda yazdığı şiirler, mahalli üslupla yazdığı şiirler yer yer az da olsa Sebki Hindi kokan şiirleri de mevcuttur. Ancak bunlar arasında Naili Kadim arkadaşlar Sebki Hindi'nin 17. yüzyıldaki meşhur şairidir. Dolayısıyla biz Damem bekefi zülfi dilara mı değildir ifadesinde, girdabı yemi hayrete düştük ifadesinde, hayret denizinin girdabına, bakın tamlama, zincirleme tamlamalar, hayreti o şaşkınlığı bir denize benzetiyor ve yaşadığı ruh halini bir girdaba benzetiyor arkadaşlar. Damen bekef ilginçtir. Sevgilinin eteğinin böyle ucundan tutarak nazla yürüyüşü anlamına gelir. Bir de sevgilinin kıvırcık saçını ifade eder. Yani bu hayaller Sebki Hindi'nin hayalleridir arkadaşlar. Seçeneklerde de üslup özelliğiyle diğerlerinden net olarak ayrılan şair Naili Kadim'dir arkadaşlar. Sebki Hindi şairlerini mutlaka bilin. İşte Neşati gibi, Naili Kadim gibi 17. yüzyılda yaşamış ve Sebki Hindi'nin önemli şairlerinden de yer yer böyle sorular çıkıyor. Dolayısıyla Damen bekefi zülfi dilara ifadesinden, girdabı yemi hayret ifadesinden net bir şekilde Naili Kadim'e ulaşabiliriz. Bu beytin aruz kalıbı aşağıdakilerden hangisidir? Doğrudan kalıp sorusu arkadaşlar. Şimdi bunun bir hızlı çözümü, bir de taktiğ ederek çözümünden söz edeceğim. Şimdi seçeneklerde arkadaşlar A seçeneğinde feulün, son tefilelere dikkat edelim. A seçeneğinde feulün, B seçeneğinde failün, C seçeneğinde feilün, yine D seçeneğinde feilün, E seçeneğinde mefailün şeklinde verilmiş. Şimdi biz üçlü, çoğunda üçlü olduğu için üçlü deneyelim. Zü, ma, hım. Zü açık, ma kapalı, hım kapalı. Günahım, gü açık, na kapalı, hım kapalı. Açık, kapalı, kapalı. Dolayısıyla nedir? Feulündür arkadaşlar. Üçlü olduğunda feulün. Diyelim ki hani E seçeneği olabilir mi? Mefailün olabilir mi? Ona da bakalım. Yüzü mahım feilatün.
Da günahım feilatün. Dolayısıyla E seçeneği zaten dörtlü denememize rağmen E seçeneğinin olmadığını gördük. Sonu üçlü bir, son tefilesi üç heceden oluşan bir kalıp. Dolayısıyla feulünle biten seçenek A seçeneği arkadaşlar. Hızlı çözüm bu. A seçeneğine bu soruda hızlı çözümle ulaşıyoruz arkadaşlar. Yine de çek edelim. Hani ilk tefile göz gördü mef'ulü. Kurbanı, kurbanında yanılmayalım. Kurbanı nolam şeklinde bir ulama yapmamız gerekiyor. Başı da mef'ulü. A seçeneğine ulaşırız. Taktiği şöyle: göz gördü mef'ulü, gönül sevdi mefailü, seni ey sarılarda birinci sarıda imale var. Seni eyyü mefailü zümahım feulün. Kurbanı, bakın burada kurbanın yapmayalım demiştim. Çünkü mef'ulü elde etmemiz için ulama yapmamız, vasıl yapmamız gerekiyor. Kurbanı mef'ulü, nolam var mı mefailü, benim bunda mefailü, günahım feulü. Bu da taktiği yapılarak çözümü arkadaşlar. Dediğimiz gibi son tefileden feulünden hareketle A seçeneğine rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Taktiği yaptığınızda en garanti yoldur zaten. Seçeneğe ulaşmış olursunuz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği bu soruda olacak. Hece olarak da kalıp 14'lü bir kalıptır. B seçeneğinde yer alan kalıp 15'lidir. C seçeneğinde 15'lidir verilen kalıp. D seçeneğinde yer alan kalıp 15'lidir. E seçeneğinde yer alan kalıp 16 heceden oluşmaktadır. Yani kalıbın hece sayısı bu soruda yine adayı doğruya götürebilir. Ama her soruda olmadığını, o konuda dikkatli olmanız gerektiğini, met olan hecelerde bu hesabın sizi yanıltabileceğini de belirtmiş olayım. Bu soruda öyle denk geldi. Hepsi her soruda denk gelmez arkadaşlar. <clears throat> Şimdi uzunca bir soru. Soruya bakalım. 16. yüzyıldan itibaren şekillenmeye başlayan mahallileşmeden söz etmiş. Mahallileşmenin özellikleri verilmiş. Buna göre aşağıdaki beyitlerin hangisinin bu hareketin etkisiyle yazılmadığı söylenebilir? Yani hangisinde mahallileşme üslubunun özelliği görülmez sorusu arkadaşlar. Daha küçüceksin, yalnız yatma üşürsün. Sert oldu hava, çıkma koyundan kuzucuğum. Oldukça mahallileşmenin bütün kelimelerde görüldüğü küçüceksin, yatma, üşürsün, kuzucuğum ifadeleri mahallileşme üslubunun özellikleridir. Meğer zalim kaçıp tenhaca Sadabad'e gitmiş, temaşa eylemiş alayını şevketli hünkârın. Mahallileşme üslubu, Lale döneminin üslubu arkadaşlar. Karar etsin mi İstanbul'da şimdiden sonra hatırlar. Çırağan faslı ıyde yamdır şevketli hünkârım. Yine çırağan fasılları, Lale döneminin o yaşamı sade bir dille anlatılmış arkadaşlar. Boğaz içre küçük su bir kuru şöhreti de evvel suyun buldu demi İkbal İbrahim Paşa'da. Yine Lale döneminde yazıldığı çok belli olan ve yalın bir şekilde, sanatsız bir şekilde bir anlatımın olduğu, mahallileşme üslubunun görüldüğü bir beyit arkadaşlar. Çıktı bir asker ki olmaz kemterin saffanun, gelse alay ile Cemşir-ü Cem'ü Efrasiyab. Efrasiyab'ın, Cem'in ve Cemşit, Efrasiyab, Cem ve Cemşit alaylarıyla gelse o askerin küçük bir safı bile olamaz diyor arkadaşlar. Bir ordunun geçişinden, bir askerin geçişinden söz ediyor. Nevizade Atayi'ye ait bir beyit. Dolayısıyla onun böyle telmihlerle süslenmiş, karşılaştırmanın yapıldığı ve dolayısıyla üslup olarak da mahallileşme etkisiyle yazılmadığı diğerlerine nazaran en azından açık olan E seçeneğine ulaşmış olacağız arkadaşlar. Şimdi bu beyte göre şairin sevgilisini öven şiirler yazmamamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Düşse nadan ağzına korkum budur lali lebin. Nadan kelimesine çok dikkat edelim. Nadan alçak anlamına gelmekle beraber cahil anlamına da gelir. Düşse cahillerin ağzına korkum budur lali lebin. Yani dudağının lali. Lal neydi? Aslında bir taştı. Kıymetli bir taştı. Kırmızısı makbul. Dudak lale bir teşbihi belidir. Dudağı lal taşına benzetmiş arkadaşlar şair. Doğrudan lal deyip dudağı kastettiğinde istiare yapmış oluyor. Lali leb şeklinde, dudak lali şeklinde, dudağın lali şeklinde kullandığında teşbihi beli yapmış oluyor. Sevgilinin dudağının cahillerin ağzına düşmesinden korktuğu için leblerin vasfında anın için demem ey yar şiir. Yani senin dudaklarını öven, dudaklarını anlatan şiirler yazmamamın sebebi cahillerin ağzına senin dudağın düşer. Yani burada farklı sanatlar da yapıyor tabii ki şair ama söylemeye çalıştığı şey aşağı yukarı bu. A. Sevgilisinin şairin sözlerinden daha güzel olduğunu düşünmesi. Hiç alakası yok. Şairin ağzından çıkacak sözlerin yanlış anlaşılmasından korkması. Bu da değil. Sevgilisinin güzelliğini anlamayacak kişilerin diline düşeceğinden korkması. Nadan ağzına düşmek. Nadan ağzına düşmek tam da arkadaşlar C seçeneğidir. Sevgilisinin dudaklarını D ve E'ye de bakalım. Sevgilisinin dudaklarını tasvir edebilecek yetenekli bir şair olmadığını düşünmesi. Hiç öyle değil. Kaba bilgisiz kişilerin onun şiirini eleştireceklerini düşünmesi. Burada bu kaba ve bilgisiz kişiler nadandan hareketle böyle bir sanki çeldirici olarak konmuş ama bir eleştiri korkusu yok. Onların ağzına düşmesi, sevgilinin güzelliğini anlamayacak, sevgilinin dudağının güzelliğini anlamayacak kişilerin ağzına düşmesinden, korkmasından dolayı sevgilinin dudakları vasfında şiir yazmadığını söylüyor şair arkadaşlar. Bir sanat sorusu yine. Hatırlarsanız başta bir sihri helal sanatı çözmüştük. Şimdi yine altı çizili bir ifade var. Hisap olmaz ifadesi, hesap olmazdır. Bunun orijinal hesap sözcüğü hisap şeklinde kullanılmış Osmanlı şiirinde çoğu zaman.
Bu beyitte altı çizili söz hem haddi hesabı yok, çok sayıda hem de sorgu sual olmamak, yani onun hesabı sorulmaz anlamında. Dedi kim Kabe yolunda ölenlere hesap olmaz. Yani Kabe yolunda ölenler hani cennete gider, onlara sorgu sual olmaz. Kabe yolunda ölenlere hesap olmaz. Yani Kabe yolunda ölenler çoktur arkadaşlar. Bu anlamda da kullanılmış. Dolayısıyla bu şekilde iki anlamlı bir sanat olan tevriyeye ulaşacağız arkadaşlar. Kinaye böyle bir sanat değil. İrsali mesel atasözü kullanma sanatı. Tariz bambaşka bir sanat. Bir yerginin olması gerekiyor. İştikak zaten hesap olmaz değil. Hesapla mesela muhasebe kelimesi bir arada kullanılsa iştikak olurdu. Tevriyeye ulaşacağız. Şimdi denemelerde dikkat ederseniz arkadaşlar İham tevriye farkı sorulmuyor dikkat ederseniz. Merkez tarafından da sorulmuyor. O yüzden böyle ihamla tevriye konusunda çok kafa yormanıza gerek yok. Bu şekilde iki anlamlı yapıları tevriye olarak almanız yeterlidir. Seçeneklere iham konmadığını dikkat ediyorsunuz. Siz de dikkat ediyorsunuzdur. Merkezin şu ana kadar ihamla tevriyenin farkını soracak şekilde sorulara yer vermediğini siz de fark etmişsinizdir. Yani bu çok da kesin çizgilerle ayrılabilen sanatlar değil. Bazı kaynaklarda ihama verilen örnekler, bazı kaynaklarda tevriye örneği olarak verilmektedir. Sizler de biliyorsunuz. O yüzden ama kinayeyi mutlaka bilelim. Kinaye gerçek ve mecaz anlamın bir arada olduğu ama mecaz anlamının beyte uygun düştü. Fakat dikkatli bakıldığında gerçek anlama da gelebilecek bir yapının kullanıldığı bir sanattır arkadaşlar. Örnekse hesap olmaz da böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Ama ihamla tevriye konusunda çok kafa yormanızı önermem arkadaşlar. Tevriye deyip geçmenizde fayda var. Bu iki anlamlı, iki anlama gelebilecek gerçek ve mecaz anlamın, iki anlamlı yapıların tanımlanmasında tevriye sizin için yeterli olur arkadaşlar. Bir şair sorusu arkadaşlar. 16. yüzyılın en büyük mesnevi sanatkarlarından olup divan ve hamse sahibi bir şairdir. Seçeneklere bakalım. Hayali, Taşlıcalı Yahya, Hayreti, Lami, Bağdatlı Ruhi. Hepsi de 16. yüzyıl şairi. Bunlar arasında mesnevileri de olan, hamse sahibi olan, divan sahibi olan iki şair var arkadaşlar. Taşlıcalı Yahya, Lami Çelebi. Fakat o asıl şöhretini hamsesiyle kazanmıştır. Divan ve mesnevilerinde kullandığı üslup onun Yeniçeriliğinin verdiği ruh ile oldukça cesur bir karaktere sahip olduğunu göstermektedir. Burada Yeniçeri olan Lami Çelebi değil, Taşlıcalı Yahya olacak arkadaşlar. Yine bu mahalli özelliklerin bulunması, günümüzde onun şiirlerinin Gibi verilen şeyler Taşlıcalı Yahya Bey'i ifade ediyor arkadaşlar. Lami Çelebi'nin mesnevileri daha çok tercüme mesnevilerdir. Yani mahalli özellikler, işte orijinal bir takım şeylerden ziyade Fars edebiyatından, özellikle Molla Cami'den çeviri mesnevilerdir. Burada Yeniçeriliğini de işin içine katarak Taşlıcalı Yahya Bey cevabına sevgili arkadaşlar ulaşmamız gerekiyor. Evet, denememizin arkadaşlar son sorusuydu. Dediğim gibi videomuzun başında söylediğim gibi sınava az bir zaman kaldı. Bu yılın adayları için elimizden geldiği kadar deneme çözmeye devam edeceğiz. Anlatımları da dikkat ederseniz soruların arkasına anlatımlar ekleyerek de kısa tekrarlar yapmaya çalışıyorum. Önümüzdeki yılın adayları için daha başka bir program uygulayacağız ama bu yılın adaylarını yarı yolda bırakmamak adına böyle bir pandemi sürecinde başladığımız bu yolculuğu sınavın olacağı güne kadar inşallah devam ettirmeye çalışacağız. Sizler de kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla ve sağlıcakla kalın.